Çok gamsız olmayan, bakın bu önemli yani, hatta bazı açılardan insanlar ikiye ayrılır. GAMSIZLAR ve dertliler diye. Çok gamsız değilseniz, böyle yaşamla ilgili böyle kurulmuş oyuncak gibi kurulup yaşama salınmış 3-5 tane böyle boktan öğretiyle yaşamaya, işte bu nedir? Çıkar, o bu ama artık yaşama sebebini unutmuş insanlar vardır. Böyle filan değilsek, biraz meraklıysak, biraz mesela böyle bir kafede, sokakta, bir duvar dibinde böyle boynunu eğmiş, düşünceli bir insanın insan dikkatimizi çekiyorsa, onu merak ediyorsak, biraz öbürüyle ilgili bir dert geliştiriyorsak filan, tabii yani bir şeyleri aralıyorsun, giderek kendine hisse çıkarıyorsun. O çıkardığın hisselerin sorumluluğunu çıkarıyorsun. Yani bu arada nefsin ne kadar kışkırtılırsa kışkırtılsın. Zaten bu gurur dediğimiz şey son tahlilde kibir aslında. Yani aman kişiliğimize halel gelmesin. Klasik İncil'de şey diyor, hani mızrağı vurduklarında Tanrım onları affet, ne yaptıklarını bilmiyorlar diyor. Ben böyle bir kaldım. Dedim ya bu nedir ya? Tamam hani hepimiz böyle değerli şeyler yapmaya çalışıyoruz falan ama bunların en üst noktası. Zaten İsa'nın hikayesi ve bir anlamda bu peygamberlerin hikayesinin en büyük öğretisi budur zaten. İnsanlığın sonraki ahlaki geleneği ve hikayesi de bunların üzerinde oluşur. Ben dedim ki kendi kendime gece yarısı, size yemin ediyorum hiç unutmuyorum. Bu dedim yüksek ahlakın doruğu mu yoksa kibir mi dedim. Bu dedim nasıl bir büyüklenme? Yani kendine mızrağı vurup hayatını sonlandıran insan için Tanrı'dan af diliyor. Yok yani. O kadar da değil falan diyesi geliyor. Neyse yani şimdi bunları falan okuyoruz. Buradan kendimize hisseler çıkarıyoruz. Ne oluyor? Size dayatılan, size ailenizin, çevrenin, düzenin dayattığı şeyleri sorgulamaya başlıyorsunuz. Kendinizi yavaş yavaş ayırmaya başlıyorsunuz. Gurur, onur. Yani bunlar gerçi artık Türkiye'de falan ideolojik şeyler haline döndü ama bunlar bir insan için, bir birey için işkence demek. Yani düşünsenize yani karnınız çok aç, kendinizi iyi hissetmediğiniz bir yerde misafirsiniz. Size devam işte Zeki gel falan diyorlar falan. Yok ben tokum falan. Geberiyorsun açlıktan. Yani hatta belki bayılacaksın falan. Şimdi bunların hepsini bir topladığınız zaman hayatın her alanında, üstelik çevrenizdeki insanların çoğu bunun zıttıyla kendileri var olup, var olmakla yetinmeyip bir de herkese bunu dayatırken, size de bunu dayatırken inanılmaz büyük bir yükü Omuzlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla başlıyorsunuz kendinizi angaje etmeye. Nefsinizden vazgeçiyorsunuz, isteklerinizden vazgeçiyorsunuz, arzularınızdan vazgeçiyorsunuz. Yani vazgeçme olmasa bile sürekli bunu sor. Bu çok büyük bir şey, yorgunluk.